Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Elimizdeki ne Duru?
Sürpriz kutusu.
Ne kadar güzel bir sürpriz kutusuymuş.
İçinde sürprizler var.
Çok merak ediyorum.
Ben de.
Toprak.
Efendim.
Seninkinde ne var acaba?
Bilmiyorum ki.
Merak ediyor musun?
Hı hı.
Hadi açmaya başlayalım mı? Açmaya başlayalım mı?
Evet.
Evet.
Ben nereden açıldığını bilmiyorum.
Neden?
Duru çok da güzelmiş. Kocaman bir de.
Elsalı.
Al, açsana şunu.
Bakın.
Açsana mı? Açar mısın?
Açar mısın anne?
Tabii. Yardımcı olabilirim size.
Açar mısın anneciğim?
Dur bir saniye. Nereden açıyoruz? Dur şurada bir çizgisi var onun. Oradan açıyorsun.
Ne?
Ara bul.
Hangi?
Çiz.
Toprak açılmıyormuş seninki.
Benimkisi de açılmıyor. Mayra'ya baktım.
Bir saniye. Niye açamadık?
Anne senin tırnaklarını uzun açabilirsin.
Toprak. Hmm, makas getirebilirsin.
Ben getireyim.
Olur. Açılıyor gibi ama.
Kesme.
Evet, toprağınkini açtım. Bu arada arkadaşlar burasında böyle bir
Kumbara.
aynen açıklık var. Oradan kumbara olarak kullanabilirsiniz bunları.
Evet. Biz bunu Civil'den aldık. Ben açabilirim.
Bekliyorum.
İşte bu kadar kolay.
<laughs>
Bütün çıkarttı resmen.
Pempiş pempiş. Hadi açalım mı?
Evet.
Hı hı.
Bir, iki, üç. Dilek tutuyorum sanki.
Arkadaşlar hatta bak, bakın
İlk önce toprağınkini açalım bence Duru.
Tamam, ben bekleyeyim.
benim artık şapkam var.
Toprak aç bakalım ne var seninkinde.
Allah.
Yavaş. Kırdın mı?
Yok yok bir şey kırılmadı. Aa saat.
Bakayım.
Saat çıktı sofra.
Hamur.
Hamur.
Saatin güzelmiş.
İki tane de hamur. Üç tane hamuru var burada.
Aa. Bir, iki, üç. Aynen Toprak. Bir sürü de hamur varmış.
Dövmesi de çıkmış.
Bakayım.
Dövmesi.
Başka ne var Toprak? Oyuncak da var.
Skater da var.
Aa. Yapboz da var Toprak.
Kaykay da var. Hamur da var. Arkadaşlar bu ne sizce?
Aa, dur bak. Dur bir dakika.
Bu ne?
Ben bunu biliyorum. Bak böyle ses çıkıyor bak.
Aa,
Aa ben, bana versene.
Sallıyorsun. Bak öyle.
Ben.
Sıra bende.
Duru'cum. Evet, sıra sende.
Açıyorum.
Aç.
Bana pembiş bir saat çıktı ama içi boş.
Bakayım saatine. İçini doldururuz biz de.
Top.
Başka ne var?
Vay! Şey var, bunu buraya kadar getireceğiz arkadaşlar.
Bakayım bir.
Ya da buraya kadar.
Hı, labirent mi?
Evet.
Güzel. Oynarız bunu.
Bakayım baş, başka böyle bir sticker var.
Başka ne var?
Lego. Ve yapboz.
Bakayım yapmasına tekrar. Güzelmiş. Ver.
Şey ne şeyi Polat'ın.
Eşek değil bu, geyik.
Aa, değil. Polat'ın değil ama.
Bakayım.
Bir tane adam. Arkadaşlar bakın.
Seninkisinde de aynıları çıkmış. Bu hamur için Duru o.
Evet. Bak üç ta- dört tane de hamur çıktı.
Dört mü? Sende dört tane mi?
Evet.
Bakayım.
Toprakta üç tane.
Gerçekten mi?
Evet.
Oo, çok var.
Bunları birleştireceğim.
Evet. Toprak bir daha bak. Sende üç tane mi?
Yere düşmüş olabilir.
He, üç tane.
Az önce hızlı açtın ya, belki yere düşmüştür. Bak bakalım bir.
Aa, üstüne bunlardan yapıştıracağım ben bu yüzüğün.
Evet. Bakayım.
Olur mu ki?
Neden olmasın? Evet, onun için zaten değişik değişik kullanırsın böyle. Hatta hemen yap. Bir tanesini yapalım birlikte.
Yüzük düştü. Evet.
Aa, hatta ben nasıl yapayım biliyor musun?
Şöyle bunu takacağım.
Hangisini?
Şuna.
Tamam. Çıkar bakalım yavaş bir şekilde.
Hepsini. Aa. Yok ya da hepsini beraber. Yok bunu.
Bir tanesini çıkar, hemen yapıştırır bakalım. Nasılmış? Ben tutayım.
Tamam.
Evet. Bak şimdi.
Çıkarttım.
Sanırım bu buraya yerleşti.
Wow.
Tak bakalım parmağına.
Takayım bak. Aa, olmadı. Böyle takmamız gerekecek.
Olsun, sorun değil. Çıkartırız birazdan. Başka ne var Duru? Aa, sende de çıkmış Duru bunlardan. Duru.
Efendim. Bakayım.
Hadi Duru, başka ne var göster bize.
Aynı güneş gibi he. Oy.
Vay bakın.
Vallahi çarptı birden hızlıca başka bir taraf.
Bir de tarak çıktı.
Başka? Tarak mı?
Evet. Küçücük.
Barbie'lerini tararsın onunla.
Sanırım bu da şey için.
Bak böyle.
Nasıl?
Dur bakayım.
Ah, dur bir saniye arkadaşlar bak.
Aa. Evet. Saatin üstüne de bir şey yapıştıracağım ben.
Evet, onu da yapıştır. Yine stickerlardan yapıştırabilirsin.
Bu sefer bunu yapacağım.
Neyse sen oynaya dur Duru'cum. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın.
Hoş hoş.
Hoşçakalın.